Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Fenerbahçe Galatasaray maçı kaç kaç biter? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Fotomaç'ın haberine göre Galatasaray Başkan Adayı Metin Öztürk, Bielsa ile prensipte anlaştı. Diğer başkan adayı Eşref Hamamcıoğlu'nun takımın başına getirmeyi planladığı isim de Fransız teknik adam Rudi Garcia. İki başkan adayı da yeni sezonda Torrent'le yola devam etmeyi düşünmüyor. Marka'nın haberine göre Barça'nın Lewandovski için Bayern Münih'e sunacağı teklifte Sergiño Dest de yer alacak. Alman ekibi 21 yaşındaki sağ beki gelecek için önemli bir isim olarak görüyor. 2023 yılında kontratı bitecek olan Lewandovski ile Bayern yönetimi arasında gerilen ipler transferi mümkün kılabilir. Forvet arayışını sürdüren Beşiktaş, Yeni Asır'ın haberine göre Sörloth'un ardından Katar ekibi Al Duhail'de forma giyen Michael Olunga'yı da gündemine aldı. 28 yaşındaki Kenyalı forvet bu sezon Katar Yıldızlar Ligi'nde 20 maçta 22 gol attı. Al Duhail'e transfer olmadan önce Japonya'da Kashiwa formasıyla iki başarılı sezon geçiren Olunga'nın kariyerine Avrupa'da devam etmek istediği söylendi. Bakasetas'ın menajeri Christos hakkında çıkan transfer söylentilerine yanıt verdi. Sosyal medyadan bir paylaşım yapan Christos, Bakasetas şu anda Trabzon'un oyuncusu ve tek düşündüğü Trabzon'a şampiyonluk getirmek. Başkan Ahmet Ağaoğlu'na söz verdiği gibi ifadesini kullandı. İzmir ekibinin Senegalli forveti Şerif Ndiaye, Çin takımlarından Şangay Port'a transfer oldu. Kulüpten yapılan açıklama ise şöyle: Oyuncumuz Şerif'in transferi ve bonservisi konusunda Çin ekibi Şangay Port'la yapılan görüşmelerde anlaşmaya varılmıştır. Şerif emekleri için teşekkür eder, devam eden kariyerinde başarılar diliyoruz. İki sezondur Göztepe forması giyen 26 yaşındaki oyuncu hem geçen sezon hem de bu sezon Süper Lig'de 10 gol atmayı başardı. İngiltere Premier Lig ekibi United, Portekizli milli oyuncu Bruno Fernandes'in kontratını 2026'ya kadar uzattı. Ayrıca Portekizli Yıldız'ın sözleşmesinde bir yıllık uzatma opsiyonu bulunduğu da belirtildi. Bruno Fernandes Novara Udinese, Sampdoria ve Sporting Lisbon'da oynadıktan sonra 2020'de Manchester United'a transfer oldu. Manchester'la 117 maça çıkan oyuncu 49 gol atmayı başardı. Julian Nagelsmann Bayern Münih için rüya gibi iki transfer olarak Kylian Mbappe ve Frenkie de Jong'u seçti. Paris Saint-Germain forması giyen dünyaca ünlü yıldız Mbappe, Parc des Princes'teki sözleşmesinin sonuna doğru gelirken yaz transfer döneminde takımdan ayrılacağı konuşuluyor. Ancak Mbappe 2022-23 sezonunda çok kazançlı bir sözleşme yapmanın bir yolunu arayacak ve bu anlamda kendisi için sırada bekleyen dev kulüpler var. Hollandalı oyuncu De Jong ise şu anda Barça'daki yeniden yapılanma projesinin önemli bir parçası konumunda bulunuyor. Bu oyuncuların Bayern'e gideceği bilinmez ama Alman menajer bu ikiliye büyük bir ilgi duyduğunu açıkladı. Mbappe'nin yaz aylarında Real'e transfer olacağı konuşulurken Fransız oyuncu henüz bu konuyla ilgili net olarak bir şey söylemedi. Yine de Paris Saint-Germain yıldız oyuncusuna yeni şartlar sunmaktan vazgeçmedi. Fransız ekibi Mbappe'yi takımda tutmak için çok iyi bir teklif yapmaya hazırlansa da onun takımda kalması konusunda umutsuz görünüyorlar.
2026'ya kadar Barça ile sözleşmesi bulunan De Jong söz konusu olduğundaysa Katalan devinin böyle bir endişesi yok ve oyuncunun takımdan ayrılması beklenmiyor. Bu sezon Barça efsanesi Xavi'nin rehberliğinde başarılı olan isimlerden biri. Geçtiğimiz günlerde Hollandalı oyuncuya Katalan ekibiyle 6 yıllık bir sözleşme daha imzalayıp imzalamayacağı sorulduğunda şu yanıtı verdi. Evet, muhtemelen Barcelona'da kalacağım. Katalan devinin teknik direktörü elinden gelse Ousmane Dembele'nin yeni sözleşmesini hemen uzatacağını söyleyerek dünyanın en iyi kanat oyuncusu olabileceğini de sözlerine ekledi. Dembele sezon sonunda kulüpten bedelsiz olarak ayrılabilir. Ancak Camp Nou tarafı onu yeni bir anlaşma yapmaya ikna etmeye çalışıyor. Katalan devinin teknik direktörü Xavi, bağlılığını ve disiplinini övdüğü Fransız milli oyuncunun Katalan kulübünde kalması konusunda umutsuz. The Guardian salı günü yaptığı açıklamada Barça'nın 24 yaşındaki temsilcilerle çok olumlu bir görüşme yaptığını bildirdi. Ancak henüz bir anlaşmaya varılamadı ve kulübün uğraşması gereken finansal kırmızı çizgiler üzerinde müzakereler devam edecek. Dembele Xavi'nin Kasım ayında teknik direktör olarak göreve başlamasından bu yana Barça'da yeniden canlandı. Sakatlıklar sezonun ilk yarısının büyük bölümünde Dembele'yi Barça'dan uzak tuttu. Ancak takıma döndüğünden beri bir gol atıp ve 13 La Liga maçında 10 asist yapmayı başardı. Jürgen Klopp Liverpool'un Borussia Dortmund'dan Haaland'ı transfer etme ihtimalinin dahi olmadığını söyledi. Norveçli oyuncunun yaz transfer döneminde başka bir yere transfer olmasının muhtemel göründüğü için Haaland'ın geleceği şu anda çok fazla tartışma konusu. Bununla birlikte Klopp toplamda 350 milyon euro civarında bir bedelle serbest oyuncu konumunda olacak golcüyü satın alma maliyetinin kırmızıların fiyat aralığının dışında olduğunu açıkça söyledi. Erling Haaland için konuşulan rakamların çok çılgın olduğunu söyleyen Alman menajer, yıldız golcü ile hiçbir şey yapmak istemediğini vurguladı. Hollandalı teknik adam Ten Hag, United'ın yeni menajeri olmaya yakın. The Guardian Hollandalı'nın kalıcı olarak Solskjaer'in yerini alacak adayların kısa listesinin başında olduğunu ve anlaşmanın ayrıntıları üzerinde çalışmak için daha fazla görüşmenin yapıldığını biliyor. Kulüp kaynakları yeni menajer görüşmelerinin devam etmekte olduğu ve hiçbir anlaşmanın tamamlanmadığı konusunda oldukça ısrarcı. Son milli ara sırasında United bir sonraki menajeri bu sezon bitmeden tamamlama umuduyla görüşmeleri hızlandırdı. Kulüp transfer hedefleri konusunda son sözü söylemek ve sezon öncesi antrenmanlarda bulunmak üzere kısa sürede göreve birini getirmek hedefinde. Öne çıkan iki aday Ten Hag ve Mauricio Pochettino oldu. Ancak 2 hafta önce yaptığı resmi röportajla birlikte ilk adayın öne çıktığı anlaşıldı. 52 yaşındaki menajer henüz bir anlaşmaya varmadı. Ancak ayrıntılar üzerinde anlaşmaya varıldıktan sonra bir sonraki daimi menajer olacağına dair artan bir umut var. Ajax ödenecek 1.7 milyon sterlinlik tazminat paketi Manchester adına pahalı değil. Öte yandan Pochettino ile anlaşılması durumunda Paris Saint-Germain ödenecek ücret 15 milyon sterlin. Manchester United sezon sonundan önce menajerlik kararı hakkında resmi bir açıklama yapmayı reddetmiyor. Ancak diğer kulübe saygılı olmaya dikkat ediyor. Ajax şu anda oynanacak 6 maçla Hollanda Ligi'nin zirvesinde ve ikinci PSV'nin 4 puan önünde yer alıyor.
Sevilla Teknik Direktörü Julian ve İspanya menajeri Enrique, United'ın 4 kişilik kısa listesindeki diğer iki adaydı. Ancak Julian geçen ay Sevilla'da mutlu olduğu konusunda ısrar ederken Enrique İspanya'yı Dünya Kupası'na hazırlıyor. Öte yandan Thomas Tuchel mükemmel bir menajer olarak takdir edilse de onun ulaşılabilir olabileceğine asla inanılmamış ve hiçbir yaklaşımda bulunulmadı. Galatasaray'ın gizli kapılar ardında yürüttüğü Pjanic operasyonu şimdilik kongreye takıldı. El Mundo Deportivo gazetesi bu sezon Beşiktaş'ta kiralık olarak forma giyen ve satın alma opsiyonu olmayan Boşnak Yıldız'a Galatasaray'ın talip olduğunu yazdı. UEFA Avrupa Ligi'nde Barça ile olan eşleşmede Katalan kulübünün başkanı Laporta ile İstanbul'da yakın görüntüler sergileyen Başkan Burak Elmas'ın bu transfer için ön temasta bulunduğu öğrenilirken Gedson Fernandes'i Kartal'a kaptırmasının ardından Pjanic'in peşine düştüğü akıllara geldi. Laporta o günlerde Iñaki Peña'dan sonra da Galatasaray'a kiralık oyuncular verebilirim demişti. El Mundo Deportivo'da çıkan bu haberde oyuncuya talip olan Galatasaray ise ay sonunda yeni başkanını seçecek. Bu yüzden Pjanic misillemesi Başkan Burak Elmas'ın kağıt üzerinde hamlesi olarak kalabilir. Ancak geçtiğimiz günlerde dernekler masasının idari iflasızlığı bozmasıyla Burak Elmas göreve devam etme kararı alırsa bu transfer dosyası yeniden açılacak. Siyah beyazlarda Fransız teknik adam Valérien Ismaël'in göreve gelmesinin ardından transfer için çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Defansa takviye isteyen Beşiktaş, İsmail'in üçlü savunma sistemine uygun isimler için temaslara başladı. Beşiktaş ilk olarak Tottenham'dan ayrılıp sezon başında Benfica'ya geçen deneyimli stoper Vertonghen'i gündemine aldı. 34 yaşındaki oyuncunun Portekiz ekibiyle gelecek sezon sonuna kadar sözleşmesi bulunurken bonservis sorununu çözmesi halinde harekete geçilecek. Siyah beyazların savunmada gündeme aldığı bir diğer isimse Werder Bremen forması giyen Milos Veljkovic. Sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan 26 yaşındaki oyuncu için önümüzdeki günlerde sıcak gelişmeler yaşanacak. Süper Lig'de Galatasaray'ı konuk edecek olan Fenerbahçe zorlu derbi mücadelesinin hazırlıklarını sürdürürken takımının Yunan yıldızı Pelkas hakkında dikkat çeken bir transfer iddiası ortaya atıldı. Takvimde yer alan habere göre geçen sezon Pelkas'ı transfer etmek isteyen ancak başaramayan Bologna bir kez daha Fenerbahçe'nin kapısını çaldı. Geçtiğimiz sezon Yunan yıldızı transfer etmek isteyen İtalyan kulübü Fenerbahçe engeline takılmıştı. Bologna'nın bir kez daha Pelkas'a teklif yaptığı, Fenerbahçe'nin Dimitris Pelkas için 4 milyon euro istediği öğrenildi. İtalyan ekibi Bologna ise 28 yaşındaki Pelkas'a 3 yıllık imza attırma hedefinde. Trabzon'a transfer olduğundan bu yana Süper Lig'de adından söz ettirmeyi başaran Anthony Nwakaeme'nin sözleşmesi sezon sonunda bitecek. Takımda kalıp kalmayacağı merak konusu olan 32 yaşındaki oyuncunun transferiyle ilgili önemli bir gelişme yaşandı. Yıldız oyuncu son 4 sezonda takımının hücum hattındaki en istikrarlı oyuncusu olurken attığı goller ve ortaya koyduğu performansla da takımına önemli katkılar sağladı. İsrail'in Hapoel Beersheva takımından 2018-19 sezonu başında 1 milyon euro bonservis bedeliyle transfer edilen golcü oyuncu 4 sezonda 140 resmi karşılaşmaya çıkıp 44 gol atmayı başardı. Bordo Mavilerle yeni kontrat konusunda henüz anlaşma sağlayamayan Nwakaeme'nin imza atmama sebebi belli oldu. Ajans Spor'un haberine göre Fenerbahçe yönetiminin Nwakaeme'nin menajeriyle Ön görüşmeler gerçekleştirdiği öğrenilirken Nijeryalı futbolcunun menajeri Sarı lacivert ekipten 3 milyon euro artı 1 milyon euro imza parası istediği ortaya çıktı. Son iki hafta eski formundan uzak kalan Nwakaeme'nin Fenerbahçe'ye gelmek istediği ve menajerler aracılığıyla görüşmelerin sürdüğü belirtildi. Süper Lig'de şampiyonluğa yakın olan Trabzon'un birçok oyuncusuna talip var. O isimlerden biri de Bakasetas. Yunan oyuncuya Sporting Lisbon ve Torino talip olmuştu. Yunan oyuncuysa Sporting Lisbon'u tercih etti. 28 yaşındaki oyuncunun menajeri Portekiz kulübüyle gelecek sezon için el sıkıştı. Anastasios Bakasetas'ın sözleşmesinde 12 milyon euroya serbest kalır maddesi bulunuyor. Portekiz ekibi bu parayı ödemeyi kabul etti. Takımından yıllık 1 milyon 250 bin euro kazanan Bakasetas yeni takımıyla 4 yıllık sözleşme imzalayacak. Anastasios Bakasetas Portekiz kulübünden yıllık 2,5 milyon euro alacak. Bu sezon Trabzon formasıyla 35 maça çıkan Yunan oyuncu takımına 8 gol, 8 asist katkı sağladı.